Kolay gelsin Türkiye abi.
Sağ ol, sağ ol. Allah
Nereden çıktı bu yemek işi? Of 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 of.
Yusuf abi içecek yok mu? Hocam biz orada açız.
Gelecek aldıklarınızı masalara verin.
Haber verelim de sonra demezsin Gelmedi.
Yapacak çare yok.
Öğretmen dediğim böyle olacak ya. Maşallah. <laughs> Kerim Hocam, nedir bu yemeğin özelliği nedir?
Çocuklar için 23 Nisan'da onlara bir ödül. Hem bunlar hepsi Atatürk Ortaokulu sporcuları, futsal, futbol, voleybol, basketbol takım oyuncuları, güreşçiler, karateciler de var.
Evet, Atatürk İlkokulu Okul Aile Birliği Başkanı Mehmet Bey.
Okul Aile Birliği Başkanı. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi çocuklara yemek veriyorsunuz, İkramda bulunuyorsunuz.
Evet. Evet.
Okul Aile Dernek Başkanı olarak söylemek istediği bir şey var mı?
Çocukları sevindirmek en güzel şeydir biliyorsunuz. Bizim için önemli olan çocukların mutlu olması. Gördüğüm kadarıyla da şu anda çocukların hepsi mutlu. Elimizden gelen her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.